Evet, Uğurtay, Jebrah ve Gökhan var. Box'taki yerini aldı. Atlar start hakemine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Çıkışla beraber Uğurtay tökezledi ve jokey Ekrem düştü sayın yarışseverler. Evet, dış kulvardan atak yapan Aslanım rölanti bir tempo içerisinde koşunun liderliğini alıyor. İkinci vaziyette Gökhan, üçüncülükte Jebrah, önde Payidar, Excalibur ve Hanvidar sırası devam ediyor. Ve yarışın son 1800'e doğru gidilirken 4 boy farklı Aslanım'ın liderliği de devam ediyor sayın yarışseverler Gökhan'ın önünde. Gökhan'ın hemen 1,5 boy gerisinde Jebrah ve Payidar var. Excalibur, Hanvidar ve önde daha arkadaki sırayı takip edenler. Başlangıçta da söylediğim gibi çıkışta tökezleyen Uğurtay'ın jokeyi Ekrem üstten düştü. Ve Uğurtay şu anda koşuya iştirak etmiyor. Aslan'ın bu arada yarışın son 1400'ü geçilirken 7 boy farklı bir liderlik temin etti Gökhan'ın önünde. Evet, Aslan'ım 8 boy farklı bir liderlikle yarışın son 1200'e doğru gidiyor. İkinciliğe Excalibur'un girmeye çalıştığını görüyorum. Evet, şu anda 1200 geçildi. 6 boy farklı Aslanım lider. İkincilikte Excalibur ve üçüncü ve dördüncü olarak Gökhan ve Payidar var gene. Yarışın son 1000 metresine doğru geliyoruz. 5 boy farklı son binde Aslanım lider olarak geçti. Ve yarışın son 800'üne giderken gene Excalibur'un 5 boy önünde. Excalibur'un da hemen hemen şimdi 5 boy gerisinde Payidar üçüncülükte. Yarışın son 600 metresine doğru geliyoruz. 4 boy farklı Aslanım lider. Excalibur'un önünde. Evet, Excalibur'un da 5 boy gerisinde Payidar'ı görüyorum. Yarışın son 600'ü 3 boy farklı Aslanım'ın liderliğiyle geçildi sayın yarışseverler. 3 boy gerisinde gene Excalibur, Excalibur'un da 4 boy gerisinde Payidar. 600'e 4 arası son düzlük dönüldü. Aslanım iterek liderliğini korumaya çalışıyor. Evet, Excalibur geldi, farkı bir boya kadar indirdi. Excalibur Aslanım'a hakim olmaya çalışıyor. Evet, bunu başardı ve Excalibur liderliği aldı. Gerilerden Payidar'ın atakları var ikinciliğe. Şu anda 2 boy farklı Excalibur lider. Aslanım ve Payidar'ın önünde. Evet, yarışın son 200 metresi. 4 boy önde Excalibur, şu anda Aslanım ikinci, Payidar ve Cebran ataklarına rağmen Excalibur Akson koşusunu kazanıyor. Dışarıdan Cebran atakları var. Cebrah ikinci, Aslanım üçüncü, Payidar dördüncü.